Kadar tarih boyunca pek çok şeyin yıkıldığını gördük. Her zaman tüm dünya için büyük felaketler olmuyor. Bazen de bölgesel olan bu felaketlerden en çok da Türkiye'deki oyuncular etkilendi. Steam popüler bir kültürün öğesi olarak yıllar içinde inanılmaz derecede bir kitleye sahip oldu. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda Steam dolar üzerinden oyun satmaya başladı. Ülkemizde biz oyuncular zaten oyunları zor alırken her geçen gün doların da arttığını düşünürsek evet artık bazı çıkışlara ihtiyacımız vardı ve bu konuda her daim yardımımıza yetişen birkaç platformumuz var. Bunlardan en önemlisi Epic Games Store. Epic Games Store harika mega indirimlerinden oyun önerileriyle karşınızdayız. O zaman iyi seyirler diliyorum. Aynı zamanda Valve'ın tekeline karşı birlik olup artık bu tekeli yıkmamız lazım. İndirim haftası boyunca gizemli oyunlar veriliyor. Şu anda mevcut olan oyun ülkemizde bulunmadığından dolayı alamıyoruz. Bir hatayla karşı karşıya kalıyoruz. Almak için yabancı bir Epic Games hesabı ya da farklı yolları deneyimleyebilirsiniz ama ben denemedim. O yüzden bir fikrim yok yani alınıyor mu alınmıyor mu tam olarak bilmiyorum. Şu anda bu oyunu almaya çalıştığınızda alamıyorsunuz garip bir şekilde. Sonraki oyunu bekleyebilirsiniz. Ve ek olarak bildiğiniz üzere Epic Games her indirim dönemlerinde belli başlı bonus ödüller vesaire veriyor. Bu bonus ödüllerde de şu anda %5'i ödül olarak size geri veriliyor harcadığınız tutar. İlk olarak God of War'la başlıyoruz. God of War gerçekten güzel bir hikayesi var. Eğer daha önce oynamadıysanız 450 TL'ye bakabileceğiniz ve değerlendirebileceğiniz bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Sizlere daha fazla oyun önerebilmek adına böyle kısa kısa geçeceğim. Detaylı bilgiler istiyorsanız eğer yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda detaylı bilgilere de yer edinmeye çalışacağız. Eğer futbol oyunlarına hayranlığınız varsa ve futbol oyunlarını seviyorsanız ve arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz keyifli oyunlardan bir tanesi FC24'e bakabilirsiniz. FC24 de şu anda harika bir indirimle şu anda satışta. Fakat FC24 yakın bir zamanda EA Play kütüphanesine gelebilir. Çünkü FC25 çıkacak. Ondan dolayı EA kütüphanesine eklenmesi de an meselesi. Ona göre de değerlendirebilirsiniz. Ubisoft'un sayılı güzel oyun serilerinden bir tanesi Assassin's Creed serisinden Valhalla serisinde de büyük bir indirim var. 200 TL'ye düşüyor. Aynı zamanda diğer oyunlara da bakabilirsiniz. Diğer oyunlar da inanılmaz derecede indirimli. Bu oyunları kaçırmadan edinebilirsiniz. Bu oyunlar gerçekten çok güzel hikayelere sahip ve atmosferlere sahip oyunlar. Assassin's Creed Mirage de gerçekten şu anda bayağı indirimde. Fakat Assassin's Creed Mirage'i mutlaka Ubisoft Store üzerinden almanızı öneririm. Zaten iki türlü de Ubisoft hesabını bağlamanız gerekiyor. Ubisoft Connect üzerinden giriyorsunuz. Ubisoft'tan alırsanız Legend 24 kodunu kullandığınız zaman 250 TL'lik bir indirim uygulanıyor. Yani 500 liraysa 250 liraya düşüyor Assassin's Creed'in Mirage'in Deluxe sürümü. Diğer oyunlarında da geçerli. Hala devam ediyor. Bakabilirsiniz. Spartalıları konu edindiğimiz Assassin's Creed Odyssey serisinde de büyük indirimler var. Mutlaka deneyimlemediyseniz eğer deneyimlemenizi tavsiye ederim. Aksiyon rol yapma dövüş oyunları tarzında Sifu bizi karşılıyor. Sifu bildiğiniz üzere bayağı ödül alan da bir oyun. Aynı zamanda çokça adından da söz edilen bir oyun. Zaten diğer oyun öneri videolarımızda da mutlaka önerdiğimiz oyunlardan bir tanesi. Bu oyuna da bakabilirsiniz. Sırada evet hepimizin <laughs> kabus gibi ortaya çıkan ama aslında Gerçekten bakıldığında güzel grafiklere sahip bir oyun. Fakat nedense insanlar tarafından çok fazla beğenilmeyen bir oyun. Aynı zamanda fiyatı da çok şey değil ama yine de koymak istedim. Eğer bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ama benim tercih edeceğim bir oyun olmaz yani. Son oyun olur tercih edeceğim. Sıradaki oyunumuz çok ilginç bir oyun. Bildiğiniz üzere 3. şahıs aksiyon rol yapma oyunlarından bir tanesi olan, aynı zamanda Focus Entertainment tarafından geliştirilen bu oyun bildiğiniz üzere Applegate Tale'ın geliştirici firması tarafından yapılıyor ve gerçekten güzel bir hikayeye sahip oyunlardan bir tanesi. Hikayede bir kasabada hayalet avcısı olarak roller üstleniyorsunuz ve ilerlemeli olarak oynayabileceğiniz harika oyunlardan bir tanesi. Bu fiyata da bence değer. Sırada ise Ubisoft'un yaptığı başarılı işlerden birkaçından bahsedeceğim. Evet, Prince of Persia The Lost Crown şu anda indirimde 509 TL fakat bu oyunu Ubisoft Store'dan almanızı yine önereceğim. Çünkü Ubisoft Store üzerinde şu anda 250 TL gibi bir fiyata düşüyor. Legend 24 koduyla birlikte bunu Ubisoft Store üzerinden de satın alabilirsiniz daha uygun bir şekilde. Aynı zamanda eğer bu tarz platform oyunlarını seviyorsanız bakmanızı öneririm. Ghost Runner, evet, sayısız oyunlardan bir tanesidir. Eşi benzeri olmayan oyunlarda da bahsetmiştik Ghost Runner'dan. Ghost Runner biraz farklı tarzda bir oyun. O yüzden deneyimleyebilirsiniz. Biraz da böyle cyberpunk tarzı bir tarza hakim. Aynı zamanda şu anda iyi bir fiyatta. Fakat ücretsiz de verilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Aksiyon Souls-like tarzında bu tarz oyunları seviyorsanız Blasphemous'a da bakabilirsiniz. Serinin ilk iki oyunu da indirimde şu anda, deneyimleyebilirsiniz. Korsan oyunlarından şöyle bir oyuna denk geldim fakat nasıl bir oyun deneyimlemediğim için bir fikrim yok henüz ama yine de bakabilirsiniz, bir inceleyebilirsiniz, videolarını vesaire izleyebilirsiniz. Eğer beğenirseniz bakmanızı öneririm. Daha önce ilk iki serisi de ücretsiz olarak dağıtılmıştı Epic Games üzerinde fakat eğer kaçırdıysanız The Evil Within'i tavsiye edebileceğimiz oyunlar listesine eklemek istiyorum. Aynı zamanda Evil Within 2'yi de unutmayalım. Evil Within 2 de indirimde oyunlar listesinde mevcut. Eğer kaçırdıysanız mutlaka deneyimleyin. Remnant serisi de sıra dışı oyunlar listesinde yer alması gereken efsanevi oyunlardan bir tanesi. Bildiğiniz üzere birinci oyunu gerçekten çok güzeldi. Birinci oyununu deneyimledim fakat ikinci oyununu oynama fırsatım olmadı. Ama eminim ki ikinci oyunu da gerçekten güzeldi. Yine Sony'nin özel oyunlarından bir tanesi daha Returnal. Biliyorsunuz ki bayağı bir ödül aldı ve çokça sevilen başarılı yapımlardan bir tanesi oldu. Aynı zamanda hikayesinin vesaire de çok güzel olduğunu söylüyorlar. Fakat ben şahsen hiç oynamadım. O yüzden tam bir yorum yapmam yanlış olur ama en azından deneyimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz da buradan ve daha hızlı olması açısından da sizlere daha fazla örnek verebilmem açısından da şöyle bir bakalım genel olarak. Epic Games indirimlerinde Alan Wake 729 TL'ye düşmüş. Alan Wake zaten en maksimum bu fiyatlara düştü. Gerçekten başarılı bir yapım. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Red Dead Redemption 2 zamlandığı için şu anda 600 lira ama 600 lirada yine de yani almak istiyorsanız, içinizde bir kaldıysa, Red Dead Redemption'da oynamadıysanız hiç bakabilirsiniz. GTA 5 hala satmaya devam ediyor fakat fiyatı bence tuzlu. Yani ne kadar tuzlu da olsa yine de satıyor. O yüzden GTA 5'e de bakabilirsiniz. Hogwarts Legacy yine aynı şekilde 549 TL Steam'den çok çok ucuz bir fiyatta. Dead Island 2 son zamlarla birlikte daha da pahalandığı için 374 TL'ye bence alınmaz yani.
Şu an için değecek bir oyun olduğunu düşünmüyorum o fiyata. Cyberpunk 2077 Ultimate Edition 923 liraya düşmüş. Pahalı. Assassin's Creed Mirage yine aynı şekilde, onu az önceki oyunlar listemizde söylemiştik. The Lord of Rings The Return to Moria önerebileceğim oyunlardan bir tanesi. Bunu da deneyimleyebilirsiniz. 132 liraya ucuz bir oyun olarak kalmış burada. Skull and Bones. Skull and Bones benim oynadığım, keyif aldığım bir oyun. Fakat şöyle diyeyim size. Şu anda içerik azlığı nedeniyle çok fazla eleştiriliyor. Kanalımda da videosu var. Videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Skull and Bones'un Türkiye topluluğuna da sahibiz. Discord GG Skull and Bones TR yazarak Discord topluluğumuza da katılabilirsiniz. Aynı zamanda eğer aşağıdan belirtirseniz aşağıdaki linklere de ekleyebiliriz onu. The Last of Us Part 1 736 lira. Şu anda Marvel Spider-Man Remastered 659 lira, değmez bunlar. Çok çok uçuk bence şu an için, yani bilmiyorum ama fiyatlara çok daha farklı oyunlar alabilirsiniz. Birkaç tane oyunu birleştirebilirsiniz. Suicide Squad The Kill the Justice League'i hiç beğenilmedi. Yani oldukça gömülen bir oyun oldu açıkçası. O yüzden tavsiye edebileceğim oyunlar listesine eklemem muhtemelen. Çünkü bayağı bir gömdüler oyunu. Crew Motorfest aynı şekilde gömülen oyunlardan bir tanesi oldu. Marvel Spider-Man'lere o kadar para verilmez bence. Ya benim görüşüm en azından. Hani siz belki almak istersiniz, bakabilirsiniz. Ben bu ekranda zaten size tüm oyunları gösteriyorum. Lord of Fallen bildiğiniz üzere Game Pass kütüphanesine eklendi. Game Pass kütüphanesi üzerinden de eğer Game Pass üyeliğiniz varsa oynayabilirsiniz. Yoksa da Game Pass üyeliğinden alıp oynamanız daha mantıklı olacaktır. Mortal Kombat 1 dövüş oyunlarını seviyorsanız eğer alabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Witchfire yine aynı şekilde şu anda erken erişimde olan bir oyun. Fakat deneyimlemek isterseniz deneyimleyebilirsiniz. Fiyatı artabilir. Direkt olarak göstereceğim. Tiny Tina's Wonderlands 374 TL'ye düşmüş. Eğer tarzını seviyorsanız bakabilirsiniz. Ratchet Clank Rift Apart yine aynı şekilde güzel oyunlardan bir tanesi fakat fiyatı tuzlu. Onu da belirtmek istiyorum. Far Cry 6 biliyorsunuz ki Ubisoft'un yaptığı sayılı başarılı işler vardır. Bunlardan bir tanesi de Far Cry serisidir. Far Cry serisi Ubisoft'un benzersiz içeriklerden bir tanesidir. Fakat son zamanlarda son oyunlarında biraz bozulmalar olsa da Far Cry 6'nın atmosferi, haritaları, manzaraları gerçekten çok güzeldi. Yani aksini iddia eden varsa oyun kültürü biraz yoksun olabilir. Çünkü ben hoşuma gitti yani, sevdim hani haritasını vesaire. Çok fazla tekrar eder zaten Far Cry oyunları ama bu oyunda harbiden geliştirmiş adamlar yani. Dying Light 2 Stay Human tabi Ubisoft buglarıyla ünlü. Onu da söylemekte fayda var. Dying Light Stay Human mutlaka bakabilirsiniz. Fakat fiyatı bayağı bir artmış. Horizon Zero Dawn Complete, bunun birinci oyununu göstermiştim az önceki kısımda. Yine de eski oyununa da bakabilirsiniz. Eski oyunu iyiymiş fiyatı. Yine de <laughs> çoğumuzun sevmediği tarz bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Bu oyunu ne yazık ki şu anda ekleyemiyoruz. Ama burada gösterilmesi de bence yanlış. Bilmiyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi şu şekilde ben şöyle hızlıca bir göz atacağım. Titanfall 2 Ultimate Edition ne olmuş? 1000 lira mı olmuş?
Abi yani gerçekten bu oyun bir aralar 15 lira 20 liraya satılıyordu. <laughs> Hatta yüzüne bakmıyorduk. Şu anda yani bu fiyattan bu fiyata inmiş. Bilemiyorum yani. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Need for Speed Heat var. Need for Speed serisi var. Dead Space serisi var. Battlefield serisi var. Burada başka Most Wanted var. Bu serilere bakabilirsiniz. Bu seriler retro seriler zaten. Ki fiyatları da yani çok uçuk kaçık değil. Bakılabilir. Bunlara bakabilirsiniz diyorum. Başka şöyle bir aşağı doğru kaydırayım. Bu arada Skull and Bones alırsanız beraber de oynayabiliriz. Topluluğumuza katılabilirsiniz. Discord topluluğumuzun linki aşağıda açıklama kısmında mevcut. Discord topluluğumuza da gelebilirsiniz. Birlikte oyunlar oynayabiliriz. Ubisoft Store'da efsanevi indirimler var. Ubisoft Store'a da göz atın. Ubisoft Store'da mesela bu Avatar Pandora 719 liraya düşüyor yine. Fakat 250 TL'lik indirimle birlikte 500 TL'ye alma imkanınız var. Bakabilirsiniz oraya da. Robocop'madı. Yani ne yazık ki tutmadı bu oyun. Yani çok fazla kişi tarafından sevilmeyen bir oyun oldu diyebiliyorum. Payday kesinlikle önermem. Yani ben hoşlaşmadım. Tabi tarzını seven varsa bakabilir. Oyuncu sayısı diplerde ama. Oyuncu bulabilir misiniz bilmiyorum. Payday 2'de bile daha fazla oyuncu var. <laughs> Öyle bir durum söz konusu. Prince of Persia'nın eski oyunları da indirimde. Eski oyunlarına da bakabilirsin. Quake serisi mutlaka önereceğim serilerden bir tanesi olur. Aynı zamanda burada Evil Within'i önerdik. Başka bakalım. Prince of Persia'nın yine eski oyunlarından bir tanesi. Amnesia The Bunker her videomda öneririm. Mutlaka oynayın. Hikayesi gerçekten sürükleyici. Yani güzel bir deneyim sunuyor diye düşünüyorum. En azından benim düşüncem bu yönde. Başka bakalım. The Gollum en kötü çıkış yapan oyunlardan bir tanesiydi. Kimse bu oyunu övmedi. Kimse bu oyun hakkında olumlu yorum yapmadı. Yabancı forumlar dahil olmak üzere çok fazla beklenti altında olan oyunlardan bir tanesi. Yine de bakmak istiyorsanız, sırf meraktan indireceğim diyorsanız paranızı çöpe atabilirsiniz. Prince of Persia'nın yine eski oyunlarından bir tanesi indirimde. Arkadaşlar zaten bu videoda tüm oyunları önermem imkansız. Tom Clancy Rainbow Six Siege'in eski oyunlarından bir tanesi. Bu videoda tüm oyunları önermemiz imkansız bir durum ne yazık ki. Bu videoda sadece belli başlı oyunları önerebiliyoruz. O yüzden şu anda yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyorum. Evet arkadaşlar, bir BHG TV içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videolarımızı keyifle izliyorsunuzdur ve bu süreçten keyif alıyorsunuzdur diye umuyorum. Eğer bizleri desteklemek istiyorsanız, bizler gelişmeye açık bir kanalız ve artık yeni yeni içerik üretmeye başlıyorum demeyeyim de en azından belli bir süre oldu. Ama yine de izlenmelerimiz hala dediğimiz şekilde değil. Eğer eleştirilerinizi yaparsanız daha iyi bir şekilde geliştirmeye çalışırız videolarımızı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bizim diğer videolarımızdan haberdar olmak için zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın diliyoruz.